İlk önce Şeref Tribününde bir iki münakaşa oldu. Ondan, ondan dolayı Beşiktaşlı yönetici kardeşlerimden, dostlarımdan ben özür diliyorum Trabzonspor Başkanı olarak. E, gereksiz bir tartışmaydı. İkinci olarak tabii son yılların en heyecanlı maçlarından biri. E, bizim için daha çok heyecanlı maçlarından biri. E, üç puan aldık. Gidiyoruz. Çok kritik sorularda da çok kritik cevaplar da vermek istemiyorum. E, mutluyuz diyecek bir şey yok ama bunlar olmasa daha iyi.
Başkanım tam olarak ne oldu? Kimler arasında? Tam olarak ne oldu içe, şey tribünde?
Yani bu işlerde biliyorsunuz herkes üstüne bir vazife alıp susturmaya çalışıyor. Ondan kaynaklanıyor iş. E, vazifesi, vazifesi değil susturmak kimseyi. Haklı olarak Beşiktaş'ta, ben de Beşiktaş seyircisi olsam en ufak bir kıvılcımda patlarım. Bir de biraz öyle oldu. Olmamalıydı. Burası sonunda bir şeref tribünü. Şenol Hoca hoca gönder, şey, ona bir iki sataşma olmuş. Hadi onu da normal karşıladık. Ama yine Beşiktaş camiasından özür dilerim herhangi bizden dolayı bir suç varsa.
İkili bir, münakaşa, ikili bir münakaşa oldu mu? Genel bir olay mı oldu başkanım?
Genel bir olaydı. İşte herkes birbirine bir şey söyledi. Ama çok önemli değil artık.
Başkanım, bu galibiyetten sonra artık Trabzon'un şampiyonluk şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hep yüksekti, hakkıydı, yakışanı da o. Çok doğru bir kelime, yakışanı. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'nin dörtte üçü Trabzon'un şampiyon olmasını istiyor. Çoğunluğa da uymanın faydaları vardır diye düşünüyorum.
İki kırmızı kart vardı başkanım. Hakem hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Söylemeyeyim, çok iyi bir diş hekimi kendisi, sevdiğim biri.
Başkanım, hiç bu kadar heyecanlı bir maç yaşamış mıydınız?
Çok yaşadım. Ben altmış yaşındayım. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Başkan demesini verdi. Bir yol açın beni. Bir yol açın.